Kolay gelsin.
Sağ ol, Allah razı ol, hoş geldin.
Kirazınızdan aldım.
Helal olsun yenki.
Annem müşteri mi yoksa?
Müşteri.
Müşteri, müşteri.
Yoksa siz mi satıyorsunuz diyecektim annem.
Aynısı, aynısı.
Bizler müşteri aynı satıyor.
Sen biraz benim gibi çenen düşüye benziyorsun. Geliyorum yanına. Geliyorum yanına.
Buraya gelirsen
Hasan Şeyh'in benim gibi manavı bir de çok konuşanı mı derler?
manavı. Manavı. Vallahi bilmiyorum, çok konuşanı mı derler, manavı mı derler.
Bana biraz öyle geldi.
Bilmiyorum artık.
Evet, İzleyicilere de öyle gelmiştir eminim.
İnşallah, inşallah. Elimizden geldiği kadar, gücümüzün yettiği kadar millete hizmet etmeye çabalı yok. Getiriyor.
Allah razı olsun. Adın ne? İsmi ne?
Muammer Erdem, Hasan Şeyh, Tokat, Reşadiye, Hasan Şeyh.
Muammer abi. Hasan Şeyh. Şeyh. Ya yaş kaç?
Kasabası. Yaş 50.
50. Ay 50 falan.
Yaylanın suyunu içersek bu vaziyette kalırız.
Ha leb demeden de leblebi anlıyor.
Yaylanın suyunu içersek, ayranının suyunu içersek oluruk böyle.
Anlıyor. Vallahi. Kurban oldum o yayla suyunun ben evin adresini versem de bana göndersen olur mu?
İnşallah. İnşallah, elbette, elbette buyurun gelin.
Ben de böyle senin gibi iki geveze yan yana geldik.
Size de hep beraber, hep beraber. Yayla sütü.
Hem o konuşuyor hem ben konuşuyorum. İnşallah anlıyorsunuzdur sevgili izleyiciler.
İnşallah.
O sudan ben de içsem de diyorum senin gibi yıllara meydan okusam böyle ya.
İnşallah.
Vallahi helal olsun ya, bir kere 50 göstermiyorsun.
İnşallah.
50 göstermiyorsun. Kendi bağınız bahçenizde mi yoksa
Yok. Antalya, Adana, Mersin.
oradan getirtiyorsun.
Evet, oradan geliyor.
Burada halka hizmet ediyorsun.
Burada halka hizmet. Tokat'ın ürünü olaraktan kirazımız var.
Evet, en güzel kiraz nerede yenir?
Tokat'ın kirazı Hasanşehir'de yenir.
Öyle mi?
Evet.
Oo, en güzel kiraz Tokat'ta ve abim diyor ki Hasan Şeyh'te yenir diyor.
Hasanşehir'de.
Gerçekten de ballı bir kirazımız var.
Evet.
Az önce de tadına baktım. Burası sizin evla.
Tokat'ın salatalığı var. Amasya'nın domatesi var.
Of ya, abimin teyze o kadar güzel ki teyze ya, nerenin neyse meşhursa oradan alıp alıp getiriyor.
Evet. Evet, Antalya, Mersin, Adana.
Vallahi Hasan Şeyhliler çok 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 şanslılar.
İstanbul'a nereden gidiyorsa buraya da aynısı geliyor.
Evde de böyle çok konuşur musun?
Evde de aynı.
Evde. Hanım kahrını çekiyor mu bu çeneyi?
Yavaş yavaş çekiyor. Çekmeye alıştılar.
Alıştı.
Alıştılar.
Alıştırdım diyorsun.
Evet.
Nasıl alıştırdın ki başta ne dedi? Çok mu konuşuyorsun herif dedi mi böyle?
Aynen öyle. Anlaştık öyle dedi. Şuraya tepsiyi çevir, karpuzu kes, yesinler.
Hop.
Ondan sonra geçsinler.
Ay,
Madem eve gitmiyorlar.
vay. Vay kurban olurum. Vallahi kurban olurum. Hem cömert hem güler yüzlü Hasan Şeyhler. Gerçekten inşallah benim şansım yoktur, kabak çıkmaz.
İnşallah.
Of of of, kan kırmızı.
Adana'nın karpuzu.
Kan kırmızı. Efendim annem.
Gene keser.
Ya kurban olurum sana ya. Kurban olurum sana.
Annesiyim ben.
Yine öyle mi?
Annesiyim ben onun.
Belli vallahi, böyle anneden böyle evlat olması doğal bir şey. Yine keserim diyor, kabak çıkarsa diyor, kurban olurum vallahi.
Gene keser. Gene keser.
Kurban olurum.
Keramet şuraya bir şey çevir.
Oh. Karpuz yiyeceğiz efendim.
Karpuz kestim yiyelim. Hep beraber.
Hadi bir alalım, bir on alalım.
Yok yok gerisi.
Karpuz kestim yiyelim.
Yok yok gerisi yok.
Yok mu?
Gerisini bilmiyorum.
Biraz ses de vardı sende ama alsaydık iyi olacaktı.
Öyle olacağı ama yok.
Sözlerini bilmiyor abim. Yoksa hem karpuzu hem de türkümüzü söyleyecektik. Yaş kaç annem? Onlar karpuzu hazırlarken biz biraz dedikodu yapalım.
81.
81 yaşındasın maşallah. Vallahi ben bu sudan istiyorum ya. Kimse yaşını burada göstermiyor. Efendim? Öyle mi?
81, 41 doğum.
Niye? Efendim?
41 doğum.
41 doğumlusun. 41 doğumlu, matematiğim iyi değildir. Ne yapıyor arkadaşlar? Efendim? Madımak. Madımakta mı böyle insanı genç bıraktırıyor annem?
Ne bileyim iyiyim, zararım yok.
Zararın yok. Bey nerede?
Bey vefat etti bu küçük, ta küçüktü bey vefat edince.
Öyle mi? Rabbim mekanını cennet eylesin inşallah.
Daha okula gidiyordu.
Öyle mi? Küçükken beyden ayrıldınız.
Ne?
Hasan abi.
Oğluna yardım mı ediyorsun böyle, gezmeye mi geliyorsun?
Yardım ediyorum. Yok yardım dediğim.
Beraber mi kalırsınız?
Beraber yandıyım senelerce.
Senelerce yanında.
Yandıyım.
Bakıyor, Allah razı olsun.
Evet.
Ne güzel sen de yardımcı oluyorsun.
Ben de yardımcı olayım bunlara.
Fiyatları biliyor musun annem?
Elbette. Şura 15, şura 10, şura 10.
Of! Vallahi helal olsun. Gözünden kaçmaz. Ben de dedim ki fiyatları bilmesen oğlanı zarara uğratmayalım yani.
5. Yok. Aynı fiyatları biliyorum. Ben satıyorum.
Hepsini biliyorsun. Tartıp müşteriye.
Biliyorum, satıyorum. Veriyorum.
Efendim güler yüzlü abimiz, çok teşekkür ediyoruz. Hakkınızı helal edin.
Helal olsun yen.
Ben şimdi Erol Taş gibi yiyeceğim bunu.
İnşallah.
Evet, Erol Taş nasıl yerdi hatırlıyor musunuz? Bir filminde armut, tavuğu.
Elma yen, armut yen.
Tadına bakıyoruz.